Varlığına, birliğine, Ve yücelerin en yücesi olduğuna inandığımız.
Varlığına, birliğine, Ve yücelerin en yücesi olduğuna inandığımız.
Ol deyince oldular,
Ol deyince oldular,
gönülleri iman nuruyla doldular.
Gönülleri iman nuruyla dolduran, Allah'a, vatana, Kur'an'a, silaha Ve bayrağa yemin olsun!
Allah'a, vatana, Kur'an'a, silaha ve bayrağa yemin olsun! Şehitlerim, gazilerim ve Muhsin Başkanım emin olsun!
Şehitlerim, gazilerim Ve Muhsin Başkanım emin olsun!
Alperen Türk gençliği olarak,
Alperen Türk gençliği olarak, faşizme, komünizme, Siyonizme
faşizme, komünizme, siyonizme ve her türlü emperyalizme karşı
ve her türlü emperyalizme karşı mücadelemiz son nefes, son nefes,
mücadelemiz, son nefes, son nefes, son damla kana kadardır.
Son damla kana kadardır.
Mücadelemizde
Mücadelemize
yılanlardan olmayacağız,
yılanlardan olmayacağız, dönenlerden olmayacağız, satanlardan olmayacağız, yılmayacağız, yıkılmayacağız, başaracağız, başaracağız, başaracağız.
dönenlerden olmayacağız, satanlardan olmayacağız, yılmayacağız, yıkılmayacağız, başaracağız, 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 Allah Müslüman Türk gencini korusun ve yüceltsin.
Allah Allahu Ekber!
Ekrem aşkına tekbir! Yüce Kur'an aşkına tekbir!
Allahu Ekber!
Bayrak aşkına tekbir!
Allahu Ekber! Ya Allah! Bismillah! Allahu Ekber! Ya Allah! Bismillah! Allahu Ekber! Ya Allah! Bismillah! Allahu Ekber!